Hilal Saral'la çalışıyoruz.
O da heyecan.
Ay Yapım'ın e, üstlendiği bir iş.
Hı hı. Hı hı.
Hilal Hoca zaten biliyorsunuz, artık onun titrini konuşmaya gerek yok çünkü en iyi yönetmenlerden bir tanesi. Bize kattıkları çok fazla. E, işin duygusunu çok iyi yönetiyor, atmosferi çok iyi kuruyor ve onunla bir araya gelmek zaten ilk bu işe adım attığım günden itibaren hayalimdi.
Hı hı.
E, onu da yaşamış olmak benim için gerçekten çok mutluluk verici bir durum.
Hı hı. Hı hı. Peki hiç şöhret için geç kaldığını düşünüyor musun?
Hayır, hiç düşünmedim.
Hı hı.
Hala yadırgarım mesela o şöhret mevzusunu. Yani ben günlük hayatımda çok rahat yaşayan birisiyim.
Hı hı.
Sokağa çıkarım, yürürüm, herhangi bir yere girerim filan. Orada insanlar tanıyınca zaten bir garip oluyor.
Hı hı.
Tanıdılar filan. Normal halimde yaşayan bir adamım aslında. Hiç o tarafında yokum.
Hı hı. Peki hayatında neleri değiştirdi tanınmak?
Ee, biraz sanki yalnızlaştırdı diyebilirim.
Ha, öyle mi oldu?
Tabii.
Aslında daha çevren kalabalıklaşıyor ama.
Çok kalabalık ama çok yalnızlık.
Hı hı.
Yani öyle bir durum.
Niye öyle kafana göre şey mi bulamıyorsun?
Sorumluluklar çok fazla çünkü.
Hı hı.
Yani e, projelerin sorumlulukları var, kişisel olarak sorumluluklar var. Çünkü e, bir role seçilmek, gerek müzikal olsun, gerek dizi olsun, sadece çok iyi oyuncusunuz veya çok iyi görseliniz var diye olan bir şey değil. Sizin karakterinizle de alakalı bir şey. E, işte onu korumak da çok önemli. O yüzden e, attığınız adımlara artık çok daha fazla dikkat etmek durumunda kalıyorsunuz. Görüştüğünüz insanlara, bulunduğunuz ortamlara çok fazla dikkat etmek zorunda kalıyorsunuz. E, bu biraz özgürlüğünüzü de kısıtlayan bir durum ama e, karşılığında da büyük bir kitleniz var yani.
Hı hı. Hı hı.
Hani gerek televizyon izleyicisi var, gerek o atıyorum müzikalse müzikale gelecek izleyici var.
Hı hı.
Hani tam anlamıyla sizi izlediklerinde e, bir tatmin yaşamaları gerekiyor. Evet, doğru bir şey izliyoruz, doğru bir insanla izliyoruz. Bu önemli bir titr benim için.
Hı hı.
E, o da ne yapıyor? Yalnızlaştırıyor işte, biraz daha sorumluluk yüklüyor.
Peki sence bugün burada olmanın ne kadarı e, yetenek, ne kadarı yakışıklılığa bağlı?
Hiç yakışıklılığa bağlı olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Gerçekten hiç yakışıklılığa bağlı olduğunu düşünmüyorum. Kendimi öyle de değerlendirmiyorum ama e, yetenekse güzel bir planlamayla güzel işlere e, adım attım. Sanırım ondan dolayı.
Hı hı.
Bundan dolayı da çok mutluyum.
Peki tanındıkça kadınlar konusunda neler değişti?
Hiçbir şey.
Hı hı.
<laughs> Yani hiçbir şey değişmedi.
<chuckles>
Evet, ilgi alaka çok fazla.
Hı hı.
Ee, ama yok, değişen bir şey yok.
İlgi alaka değerlendiriliyor mu? Öyle bir...
Yok ya, çok da değerlendirilmiyor. <laughs>
<chuckles> Çapkın mısın?
İyi değilim ya. Ben şeyi çok severim yani, bu tarafım da hep flörtöz değerlendiriliyor ama yani insan ilişkilerini çok severim.
Hı hı.
Yani işte o şeyden de geliyor olabilir. Altı kardeşin içinde büyümüşsün yani, altı kadının içinde büyümüşsün ve diyaloğun iyi o insanlarla.
Hı hı.
Ee, Etrafımdaki kadın arkadaşlarımla da isteklerine, yani o ortamda bulunan, yani kibarca davranmak, beyefendi olmak neyse ona göre davrandığın zaman bu da biraz flörtözlük gibi algılanabiliyor.
Hı hı.
Halbuki olması gereken o. Öyle bir şeyler söylüyorlar yani.
Hı hı. Peki şimdi kalbinde biri var mı?
Yok.
Eee, aşkın tanımı var mıdır senin için? Çünkü bu kadar şarkılar yazıyorsun, aşk şarkıları da yazıyorsun, besteler de yapıyorsun.
Hı hı.
Böyle bir aşk tanımı.
Kendin olabildiğin kişiyi bulmak bence aşkın tanımı.
Hı hı.
Yani insanlar hep anlaşılabilmek isterler. Ee, kurduğumuz cümleler, bulunduğumuz ortamlar filan hep buna yöneliktir işin aslında ama tamamen kendi özünüzü verip paylaştığınız, doğru cevaplar aldığınız kişileri bulmak zordur. E, o bir de duygulara hitap eden birisi ise ve bunu bulmuşsanız direkt aşk yani budur.
Hiç hayatında böyle birini bulup buldun mu şimdiye kadar?
Oldu.
Denk geldi mi?
Oldu.
Kaç kere?
<laughs> Sayısı çok az.
Ha, sayısı çok az.
Aynen. İki kere falan diyebilirim.
Peki nedir senin kalbini çalan?
E, samimiyet, e, dürüstlük olmalı.
Hı hı.
Kendim gibi olabilmeliyim ya.
Hı hı.
Gerçekten hani perdesiz olabilmeliyim orada.
Rol yapmadan, doğal.
Aynen. Bununla da alakalı hatta <laughs> bayağı takıldığım bir şiir vardır. Yılmaz Erdoğan'ın e, son projesinde seslendirdiği bir şiiri var. Hep bir duvar var aramızda, dışımızdaki her şeyi temsil eden.
Hı hı. Hı hı.
E, bitişik nizam hayatlarımızda hem dışarıdayız hem içeride. E, seninle benim kalbim arasında bir duvar var aslında diyor.
Hı hı.
O duvar olmamalı.
Hı hı.
Aşk dediğin şey böyle yaşanıyor. Yani ben ona kendim olabilmeliyim, o da bana kendisi olabilmeli.
O da çok zor işte herhalde bulmak.
Çok zor. Çok zor.
Yani buna denk gelmek, insanın denk gelmesi.
Aynen.
Peki, e, senin bir önceki projende de hatta Melisa ile buraya gelmiştiniz.
Evet.
İşte aşk dedikoduları falan çıkmıştı.
Çok çıktı. Çok çıktı, evet. Ya Melisa'nın enerjisini biliyorsunuz.
Var mıydı aşk?
Melisa e, yok hiçbir şey olmadı aramızda tabii ki ama biz çok samimi dostluğumuzun geliştiği bir ortam içerisindeydik.
Hı hı.
Yani arkadaşlığımız, dostluğumuz, partnerliğimiz.
Hı hı.
E, aynı ajanstayız bir de. Hani çok sık bir araya geliyoruz.
Ha, siz zaten ondan dolayı ortamlara, aynı ortamlara katılıyorsunuz falan.
Evet, çok fazla. Çünkü onu tanıyorsun. Nelerden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz, eğlence tarzı nedir, seninle ne paylaşmak istiyor. Bunların hepsini görüyorsun ve bu farklı bir samimiyet doğuruyor.
Hı hı.
Ama bu illaki bir aşk ilişkisi olmak zorunda değil.
Hı hı.
Çok sevdiğim bir arkadaşım Melisa.
Peki hiç böyle birlikte çalıştığın projelerde aşık olduğun kişiler oldu mu veya olur mu?
<laughs> Bir kere oldu.
Hı hı.
<laughs> Bir kere oldu.
Hı hı. Yani bu sen artık mesela buna tövbeli misindir çalışma hayatı?
Tövbeli demeyelim ama e, Çok ince elenip sık dokunması gereken bir durum o.
Hı hı.
Çünkü her zaman bir aradasınız. Yani sonrası sıkıntı olabiliyor, evet.
Evet, çünkü sonra sıkıntı yaratabiliyor, değil mi? He, yani o ilişki bittiği zaman herhalde çalışmaya devam ediyorsun ve
Evet. Çalışmaya devam etmek var. O ilişki sırasında da şimdi iş ortamındaki alanınız farklı olabiliyor. Özel hayatınızdaki alanınız farklı olabiliyor. Bunların iç içe geçmesi durumu biraz kriz yaratabiliyor.
Hı hı.
Kişisel olarak sizin alanlarınız var. Bu alanlara saygı ortadan kalkabiliyor.
Hı hı.
Ee, o da ilişkiyi güzel bir yere götürmüyor.
Hı hı.
Yani evet, bunu dengelersen güzel ama e, dengeleyemezsen dediğiniz gibi sorun çıkıyor.
Hı hı. Peki aşkı bestelesen nasıl bir beste yapardın?
Aşkı besteledim.
Hı hı.
<laughs> Onun şarkısını yaptım.
Hangi şarkın?
Daha çıkmadı henüz.
Çıkmadı. Duyacak mıyız?
<laughs> İnşallah.
Adı belli mi? O da gizli mi?
<laughs> Onu da söylemeyeyim.
Güzel. Peki, bir, peki şimdi şarkılara gelirsek, e, senin bir Tarkan'la çalışman olacak diye.
Adı belli.
Bundan önce böyle bir sohbet ettiğimizde sen bir şarkılar yapmıştın, Tarkan dinleyecekti. Ne oldu o şarkılar?
Yani yaptım, evet, dört beş tane yaptım. Kendisine gönderdim. Ee, onun beğendiği şarkılar da oldu. Sanırım şu an biraz köşeye ayrılmış vaziyette onlar.
Hı hı.
Değerlendiriliyor. Ama ona verdiğim şarkılardan bir tanesini Faruk Emre'ye e, verdim. Faruk Emre aynı zamanda şu an Tarkan'ın vokalistliğini de yapıyor.
Hı hı.
Ee, güzel bir şarkı gelecek, farklı bir şarkı gelecek.
Hı hı.
Dinleyicilerimize, yani beni dinleyen insanlara e, Halil İbrahim'in yazdığı farklı bir tarzı da göstermiş olacağız. Onun heyecanını yaşıyorum.
Güzel. Peki senin sesinden yeni bir şarkı gelecek mi?
Yok. Yok, gelmeyecek bu ara.
Dinleyecek miyiz? Neden?
Bu ara gelmeyecek.
Oyunculuk mu daha ağır?
Yani çünkü bu taraftaki projelerim çok yoğun geçiyor.
Hı hı.
Hani ona gerçekten samimi bir vakit ayırmak lazım.
Hangisi daha zor sence? Yani e, mikrofon arkasında olmak mı, kameranın önünde olmak mı?
Mikrofon arkası galiba ya.
O daha mı zor şarkı söylemek?
Bence zor.
Hı hı.
Çünkü orada domine etmeniz gereken çok fazla unsur var. Ama kamera arkasında, yani kameranın önündeyken e, hatalarınızı telafi edebiliyorsunuz. Orada çok da hani profesyonel bir ekip sizi yönlendiriyor. Yönetmenimiz var işin aslı ama orada tek başınasın. Her şey sana ait.
Hı hı.
Yani o enerjiyi belli bir formda tutmak zor.
Hı hı. Peki mesela bir kartvizit hazırlasak önüne de sıfatlar koyacağız.
Hı hı.
İşte müzisyen, şarkıcı, oyuncu, model falan böyle gidiyor.
Hı hı. Hı hı.
İlk önce hangisini yazarsın?
Oyuncu.
Oyuncuyu mu?
Oyuncu.
Hı hı. O da kalbinin şeyi o mu?
Aynen. Oyunculuğu yazardım. Ee, sonra beste ve söz yazarlığımı yazardım.
Hı hı. Şu anda oyunculuk sana ne ifade ediyor geldiğin noktada?
Geldiğim nokta çok keyifli bir yer.
Hı hı.
Ee, çok şükür adımlarımız gerçekten benim hayal ettiğim gibi ilerliyor. Ee, şu anki oynadığım karakter çok zenginliği olan bir karakter. Yani duygusal anlamda çok zenginliği olan bir karakter. Bu bende biraz şeyi de uyandırıyor. Daha farklı ne oynayabilirim acaba? Hani bu çıkıyor, okey bu var. Ama bunun daha çeşitli hali var mı? Daha değişik duygu durumlarına giren tek bir adam var mı? Ee, onu da yapmak istiyorum. Yani ona doğru gittiğimi düşünüyorum.
Hı hı.
O yolculukta olduğumu düşünüyorum. O da heyecan veriyor.
Hı hı.